Corona esareti. Wuhan'dan dalga dalga yayılır corona esareti. Rehin alır Covid-19 kıtaları. Hayalet zincirlerle sarılır büyük şehirler. Dalar derin bir uykuya Paris. Gömülür karanlığa Fatih'in İstanbul'u. Wall Street'te, San Marco meydanında koronadan geriye bir ölüm, bir sessizlik kalır. Bir korku duygusu sarar beyaz sarayları. Efendilerin iktidarı koronanın gölgesinde karanlığa karışır. Binler kara topraklarla buluşur durur. Sönümlenemez insanlığın kara toprakla buluşması. Sökün eder kibirli gözler, kanlı eller toprağın davetine. Koronadan geriye içi boş hayatlar, ıstıraplar kalır. Soğuk hastane duvarlarından yükselir yaşamı özleyenlerin öfkesi. Yankılanır Covid-19'lu hastaların çığlıklarıyla koridorlarda sesi. Elemli bedenlerin öfkesidir bu. Öfkesidir masum bir insanlığın. Hasta gözler yaşama ümidini aralıksız arar durur. Bakar bir Covid-19'lu doktorun gözlerinin içine. Parıldayan gözlerde yaşam umudu arar. Bu sefer ölüm ağır basar yaşama. Koronaya yenik düşer bir can daha. Ağır ağır teslim olur hasta bedenler koronaya. Onlar bir virüsün tutsakları. Doktorların kollarında sonsuz bir uykuya dalarlar. Covid-19'lular yaşamın çalındığı caddelerden bir bir uğurlanırlar. Artık bir dolu yalnızlıktır kaderleri. Onlardan geriye gözü yaşlı çocukları, kara sevdaları kalır. Ölümün kıyısında dağılır dünyaya yedi kıtanın doktorları. Senegal'de yaşlı bir kadının yaşama sevinci, Suriye'de masum bir çocuğun gelecek umudu olurlar. Doktorlar ki Hipokrat'ın, İbn Sina'nın neferleridir. Onlar karanlık bir sonun aydınlık başlangıcıdırlar. Onlardan geriye umutlu bir yarın, sağlıklı bir dünya kalır.